İlgili. Ve Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'nin de bir açıklaması var. Yapmış olduğu bir araştırmanın sonrasında her on öğrenciden üçü uzaktan eğitime ulaşamıyor.
Öğrencilerimizin yüz yüze eğitimde yaşadığı eşitsizlikler uzaktan eğitimde daha da derinleşti.
Öğrencilerimiz beslenme, barınma, ulaşım gibi çok ciddi sorunlarla karşı karşıyayken uzaktan eğitim erişim sürecinde de ciddi problemler yaşadığı ortaya çıktı.
Salgının en çok etkilediği konuların başında geliyor eğitim. Ulaşamayan on binlerce öğrenci var. Öyle ki her on üniversite öğrencisinden birinin kendine ait bir bilgisayarı ya da akıllı telefonu yok. Üçü yeterli teknolojik altyapı olmadığı için uzaktan eğitime erişim sorunu yaşıyor. Dördünün yaşadığı bölgede internet erişimi ya yok ya da eğitim alabilmesi için yeterli hızda değil. Ve sadece on öğrenciden biri üniversitesinden altyapı desteği alabiliyor.
Bu durumun en olumsuz sonuçlarını bu sene gerçekleşecek sınavlarda yaşama olasılığımız çok yüksek.
Örneğin İstanbul'dan sınava giren öğrencilerin hem sayı olarak daha yüksekler ama teknik altyapı, teknik donanım olarak da Anadolu şehirlerinin çoğuna göre daha şanslılar. Aynı araştırma ortaokul ve lise düzeylerinde de yapılsaydı herhalde sonuçlar bundan çok daha eksikli çıkabilirdi.
Araştırmayı TMMOB İstanbul İl Koordinasyon Kurulu yaptı. elli yedi üniversiteden beş yüz yirmi beş öğrenciyle görüşüldü. Uzaktan eğitime ulaşma konusunda yaşadıkları sorunlar öğrencilere soruldu. Sonuç, öğrenciler arasında şartlar eşit değil. Hem üniversite hem de lise, orta ve ilköğretimde. Koronavirüs salgınının Türkiye'ye sıçramasıyla birlikte okullar kapatıldı. Milli Eğitim Bakanlığı hızla E B A platformu ve E B A T V'yi devreye soktu. Öğrencilerin eğitiminin aksamaması için uzaktan eğitime geçildi ve artık öğrencilerin eğitim alabilmesi sadece bir uzaktı. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Çünkü bazı öğrencilerin uzaktan eğitim alabilmesi için ne bir bilgisayarları var ne de akıllı telefonları. Zaten olanın da bulunduğu bölgedeki yetersiz altyapıdan dolayı internete erişimi mümkün değil. İnternet bir yana uzaktan eğitim başlarken bazı evlere televizyon bile yeni ulaştırıldı.
Özellikle yoksul ailelerin çocukları uzaktan eğitime ulaşımda gerekli cihaza sahip olamadıkları için, internet erişimiyle ilgili sorun yaşadıkları için uzaktan eğitime ulaşamadı. İlk eşitsizlik özel okullarla kamu okullarında okuyan öğrencilerimiz arasında yaşandı. Kamu okullarında okuyan öğrencilerimize yalnızca E B A T V ve E B A platformuyla sınırlı bir içerik sunulurken özel okullar kendi imkanları doğrultusunda daha geniş içerikler ve programlar kullandılar.
Oysaki öğrenciler aynı sınavlara girip aynı soruları cevaplayacak ve bazıları için yarış bir sıfır geriden başladı. Ortaokul ve lise öğrencileri Y K S ve L G S için gün sayıyor. Üniversitelerinde final dönemleri yaklaşıyor.
Tüm öğrencilerimize özellikle pandemi sürecinde İnternet, bilgisayar ve eğitim kaynaklarına ücretsiz erişim hakkı sağlanmalı. Öğrencilerimizin mağdur olmaması açısından öğrencilerimizin bu sorunları hemen çözülmeli ve mağduriyetleri bir an önce giderilmelidir.
Ve çok değil işte o günlerde